Steve Paul Jobs, yirmi dört Şubat bin dokuz yüz elli beşte San Francisco, Kaliforniya'da dünyaya gelmiştir. Apple Computer Incorporated'in kurucu ortaklarından biri olan Jobs, ölümünden beş hafta öncesine kadar yeni adıyla Apple Incorporated'de C E O olarak görev yapmıştır. Bilgisayar endüstrisinin önderlerinden biri olarak kabul edilen Steve, Next Computer ve Pixar animasyon stüdyolarını da kurmuş ve yönetim kurulu başkanlığı yapmıştır. Yönettiği Apple firmasını zirveye çıkardığı yıllarda pankreas kanserine yakalanmış, beş Ekim iki bin on bir tarihinde elli altı yaşında vefat etmiştir. Tabii ki bu kadar ciddi anlatmayacağız. Şimdi anlaşacağımız dile geçelim. Steve Jobs, Wisconsin'de Amerikan Joanne gerisini okuyamadık ve Suriye asıllı politik bilim profesörü olan Abdülfattah John Jandali'nin oğlu olarak dünyaya gelmiş. Kaliforniya'dan Paul Jobs ve Clara Jobs Hakobian çifti tarafından da evlat edinilmiş. Şansı da yaver gitmiş ama bakın neler olmuş. Öz kız kardeşi roman yazarı Mona Simpson. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Jobs, Kaliforniya'da bulunan Homestead High School'dan mezun olmasının ardından Oregon'daki Reed College'e başvurmuş fakat bir dönem sonra oradan ayrılmış. Okumakta pek gözü yokmuş bu çocuğun. bin dokuz yüz yetmiş dört yılının sonbaharında Steve Jobs, Kaliforniya'ya geri dönerek Homebrew Computer Club'ın toplantılarına Steve Wozniak'la katılmaya başlamış. O ve Wozniak, Atari Incorporated'de o zamanların ünlü bilgisayar oyun üreticilerinden de iş bularak oyun tasarımcısı olarak çalışmaya başlamışlar. Kısa süre zarfında Jobs ve Wozniak bin dokuz yüz yetmiş dört yılında iş hayatına atılarak pahalı, uzun mesafe görüşmelerini bedava yapabilmek için Blue Box'lar üretmeye başlamışlar. Tabii o dönem Blue Box'lar illegalmiş. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Jobs yirmi bir, Wozniak da yirmi altı yaşındayken Apple Computer Co'yu Jobs ailesinin garajına kurmuşlar. Bizim garajımız yok diye mi oluyor acaba bunlar? Hep başarılı insanlar bir garajdan geçiyor çünkü. Neyse. İlk olarak piyasaya sürdükleri ev bilgisayarı Apple birmiş ve onu altı yüz altmış altı nokta altmış altı dolara satmışlar. Wozniak tekrarlayan rakamları seviyormuş. Aynı Apple bir yakın zamanda düzenlenen bir müzayede dört yüz bin dolara satılmış bu arada. Wozniak kesin üzgün. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Jobs ve Wozniak Apple ikiyi piyasaya sundular. O zamanlar Apple iki ev piyasasında önemli bir yer elde etmişti ve Apple'ın bilgisayar piyasasındaki yerini de sağlamlaştırmıştı. Şirket bu modelle kâr etmeye başladı. Aralık bin dokuz yüz seksen yılında Apple Computer halka açıldı ve çok iyi değerlerle piyasaya girdi. Aynı yıl Apple Computer Apple üçü piyasaya sürdü. Fakat bu model bir önceki modelinin yerini alamadı. Apple büyümeye devam ederken şirketin genişlemesini sağlayabilecek bir yönetici aranıyordu. bin dokuz yüz seksen üç yılında Jobs, John Sculley'i, o zaman Pepsi Cola'nın C E O'su, onu ayartarak Apple'ın yeni C E O'su yaptı. Aynı sene Apple, Teknolojik olarak gelişmiş fakat ticari olarak başarısız olan Apple Lisa'yı piyasaya sundu. Lisa ismi de Jobs'ın gayrimeşru kızından geliyor bu arada. bin dokuz yüz seksen dört yılında Macintosh piyasaya sunuldu. Piyasada ticari bir başarı yaşamış ilk grafiksel kullanıcı arayüzüne sahip bilgisayar. Mac'in geliştirilmesi Jeff Raskin tarafından başlatılmış ve Xerox PARC'ta geliştirilmiş olan fakat ticarileştirilmemiş teknolojilerden esinlenilmiş. Bu arada bugün kullandığımız mouse'un mucidi olan firma da Xerox'muş. Öyle diyorlar. Macintosh'un başarısı Apple'ın Apple iki serisini kaldırıp onun yerine Mac ürünleri sunmasıyla devam etmiş ve bugüne kadar da gelmiş. Steve Jobs, Apple için ikna edici ve karizmatik bir savunucuydu. Eleştirilere de bakılırsa aynı zamanda düzensiz ve hırslı bir yöneticiydi. Çalışanlarını iş konusunda birbirine düşürdüğü tekme tokat kavga edişlerini izlediği söylenir. Bilemeyiz. bin dokuz yüz seksen beş yılında şirket içinde oluşan bir kavga sonucu Jobs, Sculley tarafından görevlerinden çekilmiş ve dışarı atılmış. Ama ölümünden beş hafta öncesine kadar Jobs'ın Apple Computer'ın başkanı olduğunu da not düşmekte fayda var. Oraya döneceğiz. Apple'ı bıraktıktan sonra Jobs başka bir bilgisayar şirketi kurdu. Next Computer'ı. Next, Lisa gibi teknolojik olarak çok gelişmişti fakat hiçbir zaman bilimsel çalışma alanları hariç tanınır olamamıştı. Bu arada bir dedikodu daha. Jobs, Bill Gates'e hava atmayı sevdiği için şirketine çağırmış. Teknolojilerini ve fikirlerini göstermiş. İlerleyen süreçte hisse bile satmış. Zaten Windows'un temelleri de Macintosh'tan özenilmiş. Biz de başkalarının yalancısıyız. Bilemeyiz. bin dokuz yüz seksen altı yılında Jobs, Kaliforniya'da animasyon stüdyosu olan Pixar'ı kurmuş. Şirket aslında Lucasfilm'in bilgisayar grafikleri bölümü üzerine kurulmuş. Jobs, Lucasfilm'den bu bölümü on milyon dolara, yani istenilen miktarın üçte birine sahibi George Lucas'tan almış. Şirket neredeyse on yıl sonra patlamalarını oyuncak hikayesiyle yapmış. Ondan sonra bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Bir Böceğin Yaşamı, bin dokuz yüz doksan dokuzda Oyuncak Hikayesi iki, Sevimli Canavarlar, iki bin üçte Kayıp Balık Nemo ve iki bin dört yılında İnanılmaz Aile filmleri ödüllerine layık görülmüş. iki bin altı yılında Arabalar iki dalda Oscar'a aday gösterilmiş. iki bin yedi yılında da Ratatouille en iyi animasyon dalında Oscar kazanmış. Kayıp Balık Nemo ve İnanılmaz Aile Akademi Ödülleri'nde en iyi animasyon film dalında ödül kazanmış. bin dokuz yüz doksan altı yılında Apple şirketi Jobs'ı kurduğu şirkete geri getirmek için Next'i dört yüz yirmi dokuz milyon dolar karşılığında satın almış. Hesaplayabildiniz mi? Dikkatli bir planlama ve şirket içi hamleyle o zamanki C E O Amelio'nun işine son verilmiş. Steve Jobs bin dokuz yüz doksan yedi yılında Apple'ın geçici C E O'su seçilmiş. Next'in satın alınması sonucu birçok teknolojisi Apple ürünlerinde kullanmaya başlanmış. Bunların arasında en belirgin olan örnek NeXTSTEP'in geliştirilerek Mac O S X'in yazılması gösterilebilir. Jobs'ın yönetiminde Apple, iMac'i piyasaya sunmasıyla inanılmaz bir şekilde satışları artırmış. O zamandan beri ortaya konan ürünler göz alıcı tasarımları ve marka kuvvetlendirmeleriyle Apple şirketine büyük yarar sağlamış. Jobs, şirketi geçmiş yıllarda kişisel bilgisayarlarla kısıtlı kalan ürün yelpazesinin ötesine taşıdı. iPod taşınabilir müzik çalarının piyasaya sunulmasıyla birlikte iTunes dijital müzik yazılımı diğer işletim platformlarına uygun halde piyasaya sürülerek ve iTunes online müzik dükkanını açarak kişisel elektronik ürünleri ve çevrim içi müzik piyasalarına el attı. Jobs çalışanlarını yenilikçi olmaları için teşvik ederken gerçek sanatçılar ürün gönderimi yapar gibi iletilerle bir ürünün zamanında sunulmasının yenilikçi ve sıra dışı tasarımlar kadar önemli olduğunu belirtmektedir. Jobs, Apple'da yılda bir dolar karşılığında birkaç sene boyunca çalıştı. Bu ona aynı zamanda Guinness Dünya Rekorları listesinde en düşük maaşlı C E O unvanını kazandırdı. Varlık içinde yokluk. Vah Steve vah. Apple kazançları arttığında ve şirket eksiler yerine artılar bölgesinde gezinmeye başladığında şirket unvanından geçici ibaresini kaldırdı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında doksan milyon dolar değerinde bir jet ve sınırlı hisselerden yaklaşık otuz milyon dolarlık bir pay şirket tarafından hediye edildi. Zenginin malı züğürdün çenesi miydi? Neydi o? Öyleydi, evet. Apple Computer'daki C E O'luk görevinden yirmi beş Ağustos iki bin on bir tarihinde görevinden sağlık sorunları nedeniyle ayrıldı ve yerini hala aynı görevde olan Tim Cook'a bıraktı. Ölümüne kadar Apple Computer'da yönetim kurulu başkanı olarak devam etti. Apple kullanıcılarını ikiye bölmüş. Şirketine hem zarar hem fayda olmuş. Filmi çekilmiş. Garajda başlayıp ceplerimize sığan bir teknolojiye öncülük etmiş. Dünyaya damga vurmuş bir ismi anlattık. Peki siz Steve Jobs'ı nasıl bilirdiniz?